Otto içeride mi?
Evet, içeride Elif Hanım.
Kolay gelsin.
Elif?
Konuşmamız gerek.
Bence de. Buyurun, buyurun otur. Konuşalım. Seni ulaşmaya çalıştım ama telefonuma hiç cevap vermedin.
Evet, vermedim. Çok sinirliydim. Gerçekten. Sakinleşmeye çalıştım ama sakinleşemedim. Ve kararımı verdim. Vakıfla olan bütün ilişkimi ve desteğimi kesmek istiyorum.
Ne? Neymiş o?
Ne demek neymiş o? Hayır, anlamıyorum gerçekten. Ya biz seninle mayına basıp kolunu bacağını kaybeden insanlar gördük. Öyle hastalarımız oldu. Evlatlarını terörde kaybetmiş anne babaların gözyaşlarını gördük. Yeri geldi militanları tedavi ettik. Ama örgütün lideriyle görüşmek mi? Ya bu başka bir şey.
Ben sana daha önce anlattım.
Ne anlattın? Çocuk savaşçılar için rapor hazırlamak istediğini, bu yüzden görüştüğünü mü? Peki niye daha önce bana söylemedin?
Çünkü tehlikeliydi. Bu adamlar korkunç. Senin hayatını risk etmek istemedim. Sen benim için, vakıf için çok değerlisin. Ve beni yanlış anlayabileceğini düşündüm. Ve haklı çıktım. Bana neredeyse örgütün militanı gibi davranıyorsun. Öyle değil mi Elif?
Hayır, yani o kadar değil tabii ki.
Benim iyi niyetimden nasıl şüphe edebilirsin? Beni hiç mi tanımadın? Söyle bana Elif. Hı? Böyle mi?
Kafam çok karışık, bilmiyorum.
Kafanı kim karıştırdığını biliyorum. Kaymakamla arkadaşlık sana hiç iyi gelmedi. Efendim? Yardımın lazım Otto. Acilen Ankara'ya bir araç çıkarmamız lazım. Evet, yardım etmek bizim işimizdir.